Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için kivi marmelatı yapıyorum. Kivileri ağaçtan koparırken göstermek istedim. 1 kilo kiviyi kabuklarını soyuyorum. Benim kivilerim biraz olgun, yumuşamaya başlamışlardı. O yüzden onları marmelata dönüştürdüm. Öncelikle kabuklarını soyup rondoda kıyıyorum. Ortadaki sert yerlerini alalım. Kabuklarını soyarken sert yerlerini çok sert. Onlar fazla erimiyorlar. Rondoda da fazla şey olmuyor. Ağzımıza gelmesin sonra. O sert yerlerini alalım. Rondoda iyice kıyalım. Kıydığımız kivileri tencereye alıp tencerede pişirelim. Önce karıştıra karıştıra pişiriyorum. Yani kiviler dibine oturup dibine tutmasın diye karıştırıyorum. 3 su bardağı şeker ilave ettim. Tadı iyi. Kivimiz biraz ekşimsi olduğu için şeker 3 su bardağı şeker yetiyor kiviye. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave ettim. Tereyağı da hem lezzet vermesi için hem de köpüklenmemesi için kaynarken kivilerim. Şu an rengi çok nefis ve güzel görünüyor. Ama ocakta pişerken tabii kararmaya başlıyor kiviler. Nedense rengini değiştirebiliyor. Ben isterseniz siz gıda boyası koyabilirsiniz. Böyle çok az bir şey. Ama ben koymak istemedim. Doğal olsun istedim. Piştikten sonraki görüntü de çok güzel göreceksiniz. Tabii böyle yeşil kalmıyor. Çok az gıda boyası koyabilirsiniz. Böyle çay kaşığının ucundan. Ama ben koymadım.
Karıştır karıştıra pişiriyorum. Her marmelat böyle karıştırarak pişmiyor. Ben rondoda kıydığım için dibine oturmasını istemediğim için karıştırıyorum. Tereyağı koyduğum için öyle fazla köpüklenme olmadı. Hatta hiç köpüklenmedi. Ben köpük almadım. Kendi haline bırakırsanız muhakkak köpük yapıyor. Eğer sizlerin de kivileriniz ve kiviyi çok seviyorsanız muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Ara ara lezzetine bakıyorum ve koyulaşmasına bakıyorum. Ama ben yarım saat pişirdim. Kaynadıktan sonra yarım saat pişirdim. Yarım saat çok ideal bir kıvam alıyor. Tabii sizin de ocağınız ve karıştırmanıza bağlı bir şey. Onu da siz de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz veya biraz daha sıvık olmasını isteyebilirsiniz. Benimki tam idealinde oldu. İdeal oldu. Evet, ocakta kaynarken koyulaştı ve rengimiz birazcık kahveye döndü. Deneyen herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim sesini açalım ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Ben 250 gramlık kavanozlara koydum.